Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'ün ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'nun güzel paylaşımlarını kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınıma da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.